Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te CoinBix listelenmesi üzerine bir gelişme var. Bunların detaylarını sizlerle paylaşırken Luna Classic'in genel fiyat beklentisi üzerine de önemli analizcilerden bir beklenti yorumu, beklenti makalesi yayınlanmış durumda. Bunlara değineceğiz. Bunun yanında da Binance CEO'su CZ'nin iddialara açıklık getiren açıklamaları, Amerika Birleşik Devletleri'nin resesyonundaki Bitcoin etkisi ve Robinhood'daki gelişmeleri sizlere sunmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Ekstra olarak da aktif olarak kullanmaya başladığımız mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Sizler de benim takımıma katılarak hem bonus bakiye alıp hem de kazanmaya başlayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken açıklamalar ve yorumlar kısmındaki bağlantı linkiyle platforma kayıt olmak. Luna Classic'teki gelişme olarak başladığımızda arkadaşlar CoinBix platformunun yayınladığı gönderiye göre bir Luna Classic listelenmesi gelecekti bildiğiniz üzere CoinBix tarafından ve bu listelenmeyin ertelendiğini bize sunmuş durumda. Bir an önce listeye almak için çok uğraşıyoruz. Lütfen bizimle kalın. Listenin ilerlenmesi ve zaman çizelgesi hakkında da bilgilendirmeye devam edeceğiz diyerekten dün öğleden sonra bizlere bu gönderiyi paylaşılmış durumda. Tabii ki bazı yatırımcılar tarafından CoinBix listelenmesi de önemli. Luna Classic'in bu tarz güncelleme ve gelişmelerin ardından da CoinBix hamlesinin gelmesi bizler için pozitif gelişmelerden bir tanesi diyebiliriz. Bunun yanına baktığımızda arkadaşlar Luna Classic tarafında fiyat tahminlerini paylaşılan bir gönderi bulunuyor ve bu fiyat grafiğine baktığımızda gördüğünüz gibi dolaşımdaki arz, toplam arz, piyasa değeri gibi detayları bizlerle paylaşılırken Luna Classic fiyat tahmininin bizlere duyurulmuş durumda ve 1 dolar olarak ilk ulaşacağı tarihin 2030 civarları olduğunu da söyleniliyor. Ve fiyatların 2050'lere yönelik de daha yukarı ilerli yönlü tahminlerde bulunuyor. Ancak yakın tarihli tahminlere göre arkadaşlar bu yıl içerisinde 2-0 silmesi muhtemel olarak bizlere sunulmuş durumda. Yani hızlı bir şekilde 2-0 silerek bu yıl içerisinde önümüzdeki yıllarda özellikle 2025 yıllarında daha da yüksek fiyatlara çekilmesi bekleniliyor. Ancak bu yıl içerisinde önemli bir yükseliş Luna Classic tarafından beklenerek 2.030'lara, maksimum fiyat olarak da 2.040'lara gelmesi bekleniliyor. Bu iddialar tabii ki Luna Classic yatırımcıları, Luna Classic takipçileri için de önemli hamleler. Çünkü bildiğiniz üzere Luna Classic son zamanlarda güncellemeler olsun, gelişmeler olsun kendilerini iyi adımlar atarken özellikle 14 Haziran'daki güncelleme bizler için kritik olacak ve Fed faiz kararları ile ve Amerika Birleşik Devletleri tarafındaki enflasyon mücadele gelişmeleriyle birlikte de yukarı yönlü hareketlerin gelmesi bekleniliyor. Floki kısmında da baktığımızda Floki'nin vizyonu güçlü olmaya devam ediyor arkadaşlar. İşbirlikleri olsun, önemli gelişmeler olsun bizlere sunarken sıkı bir inşa platformunda bizlere sunulmuş durumda ve inşa etmeye devam ediyoruz. Uzun süredir bu işin içinde ve meme coin olarak ilk altın tiki alarak kripto piyasasındaki yatırımcıların gözdesi haline bürünmüş durumda.
Bunun yanında Binance CEO'su bildiğiniz üzere Binance tarafı SEC tarafından önemli bir dava ve suçlamayla karşı karşıya ve Binance CEO'su CZ'nin iddialara açıklık getirdi diyerekten önemli bir haber bizlerle paylaşılıyor. Binance CEO'su CZ'nin altcoin düşüşleriyle beraber Binance'ın rezervleri hakkında yanlış iddialar ortaya atılmıştı bildiğiniz üzere. Buna yönelik açıklamaları bizde sunulmuş durumda ve bu açıklamalarıyla birlikte de yanlış iddiaları ortadan kaldırdığını bizlere sunulmuş. Buna baktığımızda Binance'ın varlıklarını fiat para birimine çevirdiğini öne süren iddialara yanıt vererek kısa vadeli harcamalar için kullanılan itibari stabil coin rezervlerinin azaldığını bizlere belirtmiş ve kripto rezervlerinin geçtiğimiz aylarda, haftalarda ve günlerde eş zamanlı olarak arttığını da bizlere duyuran açıklamaları yapmış. Özellikle önceki videoda da bahsettiğimiz gibi piyasa neden yükseliyor ve düşüyor kimse gerçekten bilmediğini ve birçok insanın bildiğini iddia ettiğini ve bu bildiği şeyin de yanlış olduğunu söyleyen açıklamalarda bizlere sunulmuş durumda arkadaşlar. CZ tarafındaki açıklamaları takip etmekte genel olarak fayda var. Çünkü bildiğiniz üzere kripto piyasasının en büyük borsalarından bir tanesinin CEO'su olarak ciddi anlamda bilgiye sahip olduğunu düşünüyoruz ve bu yüzden açıklamaları da Bitcoin fiyatlarını da doğrudan etki edeceği için sıkı takipçisi olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında Amerika Birleşik Devletleri'nde bildiğiniz üzere enflasyonla mücadele ve son zamanlarda SEC tarafındaki gelişmeler ile birlikte resesyon iddiaları ortaya atılıyordu ve Amerika Birleşik Devletleri resesyona girerse Bitcoin neler olacak? Bu iddiaları ortaya çıkaran bir makale yine bizlerle karşı karşıya. Buna baktığımızda piyasa Bloomberg piyasa uzmanı Mark McGlone'a göre Bitcoin'deki Amerika Birleşik Devletleri ilk durgunluğuna resesyonla karşı karşıya açık olduğunu bizlere belirten açıklamalar var ve Bitcoin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resmi durgunluğu yani resesyona karşı neler olabilir bizlere bunu anlatmış durumda ve Bitcoin için önerileri gibi uzun bir makale bulunuyor. Bunu isterseniz Telegram grubuma gelerek de ulaşabilirsiniz. Oradan da sizlere paylaşacağım. Bu makalenin detaylarına da baktığımızda 2008 mali krizinden doğan Bitcoin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk resesyonuna karşı karşıya kalabileceğini ve ikinci çeyreğin sonuna doğru olumsuz bir şekilde eğileceğini bizlere sunan açıklamalar var. Özellikle arkadaşlar bazı analizciler ve bazı yorumculara göre tekrardan 20.000 bandına ulaşması bizler için mümkün değil açıklamaların ardından bu açıklamalar da bizler için ciddi anlamda önem taşıyacak. Çünkü Bitcoin ilerleyişi genel kripto piyasası ve altcoin'leri de ciddi anlamda derinden etkiliyor. Bu yüzden takip etmekte fayda var. Son olarak da Robinhood borsasındaki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Son bildiğiniz üzere SEC tarafından Coinbase ve Binance ve Binance US CZ'ye karşı açılan dava tarafından altcoin'lerde ve çok fazla Binance US tarafından delist gündemi ortaya atılmıştı. Robinhood borsasında 3 altcoin'i delist edeceğini bizlere duyurmuş durumda. Gördüğünüz gibi ADA Cardano, Polygon Matic ve Solana güncellemesiyle birlikte Robinhood borsası tarafından delist olacağını ortaya açılıyor. Doge ve Shiba coin'lerde ne olacak diye akıllarda soru işaretleri bilmeye başladı arkadaşlar. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın yani Fed'in 14 Haziran'daki faiz oranı öncesinde de şu anda kripto piyasası ufak yataya bürünmüş durumda.
Robinhood ve Seç tarafından, Binance US tarafından muamelelerin gelmesiyle birlikte de piyasadaki hareketlilik bizlere neler getirecek hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Sizler de son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ve ekstra olarak da günlük ek geliri kazanmak isteyenler bizim de aktif olarak kullandığımız ek gelir elde ettiğimiz mining platformunun linkini açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım. Bu link ile kayıt olduğunuz takdirde hem bonus bakiye hem de günlük kazanç imkanlarına başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.